Taşköprü Süt ve Süt Ürünleri Satış Noktası'nın açılışında konuşan Derince Belediye Başkanı Sertif Gökçe, burada kalmayacak, Türkiye'nin markası olacak dedi.
Emeğiyle geçinen, gece gündüz demeden bize haber ulaştıran ve kamu görevi yapan gazeteci arkadaşlarımızın bugününü tebrik ediyorum. Ve sırf gazetecilik faaliyeti sebebiyle de hapiste bulunan gazeteci arkadaşlarımız için de 2026 yılının özgürlük yılı olmasını diliyorum. Bugün burada açılışını yapacağımız Taşköprü Süt ve Süt Ürünleri Satış Noktası bu vermiş olduğumuz sözlerimizin tutmanın mutluluğunu ve huzuruyla sizin bir kez daha karşınızdayız. Ekonomimizin zor günlerde geçtiği bu dönemde özellikle de çiftçinin ve üreticinin kriz yaşadığı bu dönemde böyle yerlerin açılması hem ülkemiz ekonomisi açısından hem yerel ekonomi açısından çok ama çok önemlidir. 300 kilo sütle başlayan yolculuğa bugün köylerimizde sadece Derince'nin köyleri değil, Taşköprü'ye bağlı bütün köylerde bugün itibariyle 5 tona yakın, hatta fazlası olursa daha fazlasını alacağız. 5 ton her gün ortalama süt işliyoruz. Tabii bu burada durmayacak. Tıpkı çene suyu gibi ilk önce Derince'nin markası olacak. Daha sonra Kocaeli'nin markası, daha sonra Türkiye markası olacak bu Taşköprü süt ve süt ürünleri. Önümüzdeki yıllarda sadece Derince'de değil, Kocaeli'de değil, bütün Türkiye'de göreceğiz. Üreten belediye, tüketiciye destek veren belediye ve istihdam belediyesi nasıl olduğunu az önce vekilimiz de söylediği gibi bunu bütün Türkiye görecek ve her Derinceli nasıl çene suyuyla gurur duyuyorsa bu Taşköprü sütüyle de gurur duyacak.
Kocaeli'nin İzmit ilçesinde aslına uygun restore edilen Saat Kulesi 3 tonluk özel enjeksiyon malzemesiyle güçlendirildi. Meteorolojinin uyarılarının ardından Kocaeli'nin yüksek kesimlerinde kar yağışı etkili oluyor. Kartepe'nin bazı bölgelerinde hava sıcaklığı -6 dereceye kadar düştü.